Değerli hemşehrilerim, tarih, kültür ve medeniyet şehri Sinop meydanına kavuşuyor. Mutlu şehrin mutluluk kaynağı çocuklar. Meydan projemizde sizleri de düşündük. Sizlere dost ahşaplarla oluşturduğumuz oyun alanlarında ve su oyun alanlarında eğleneceksiniz. Sizlerin o güzel kahkahaları güzel Sinop'umuzu süsleyecek ve bizim mutluluğumuza mutluluk katacak. Bütün çocuklarımıza meydan projemizdeki çocuk oyun alanları, su oyun alanları hayırlı olsun. Her şeyi hak ediyorsunuz, her şey sizin için.